Sizleri tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. Ben Cihan TUTUM, The Pack Studios kurucu ortaklarındanım. Executive Lead olarak görev almaktayım.
Merhabalar, ben Doruk AYAR. The Pack Studios kurucu ortaklarındanım. Şirkete lead developer olarak görev yapmaktayım.
Merhaba, ben Tarhan. Ee, Ben de şirketin kurucularındanım. Aynı zamanda üç boyutlu modelleri yapıyorum oyun içerisinde.
The Pack Studios'un kuruluş hikayesi nedir?
Ee, biz aslında bu oyun ekosisteminin içerisinde farklı farklı fonksiyonlara daha önceden görev yapmış insanlarız. Ee, ancak e, daha sonrasında tabii e, hayatında getirdikleriyle farklı farklı mesleklerde bulunduk aslında. Meslekler yaptık. E, Taro'yla zaten eski ev arkadaşıyız biz İstanbul'dan, üniversite yıllarından. E, böyle bir fikrim olduğundan bahsettim. Hani e, oyun yapma isteğinden ama mobil tarafta değil, bilgisayar tarafında. Bir hani ne yapabiliriz, ne edebiliriz diye konuşurken aslında daha sonrasında da Doruk'la tanıştık. Tabii o Doruk anlatsın o tarafları da.
Yani ben de Taro'yu çok daha eskiden tanıyorum e, Cihan gibi ama birbirimizi tanımıyorduk Cihan'la.
Evet.
E, bir gün Taro bizi tanıştırdı, beraber hani bir şeyler yapabilir miyiz falan diye. E, o zamanlar ben avukatlık yapıyordum. E, bir avukatlık ofisim vardı. Orada arada sırada buluşuyorduk, hep beraber e, bir şeyler yapıyorduk.
Oyun oynuyorum.
E, bir gün bu İzmir depremine denk geldik orada. Ofisin duvarları falan yıkıldı. Bayağı e, canımızı zor attık, öyle bir durumdu. Zaten sıkıntılı bir binaydı. Benim avukatlık serüvenim orada bir e, pauza almam gerekti, bekletmem gerekti. Ondan sonra bir oyun yapmaya başladım. E, bizim ilk oyunumuz oradan çıktı. Ephesus ilk oyunumuz. Antik Roma'da geçen survival oyunu.
Zaten bir de o dönem tabii ben de iş denetim danışmanlığı yapıyorum. Bu depremle beraber bir de pandemi de patladı. Artık benim taraf için en azından konuşayım ki bütün ekip arkadaşlarım için de muhtemelen aynıdır. Ee, biz artık tamamen hayallerin peşinden koşalım. Hayat kısa mottosuyla açıkçası birazcık yola çıktık. İyi ki de çıkmışız.
Evet, e, güzel bir deneyim oldu bizim için. Şu an üçüncü oyunumuza çalışıyoruz. E, epey de bir zaman birlikte geçirdik burada.
Tabii, tabii.
Evet.
İkinci yılımızı tamamladık.
Evet.
Bir oyun şirketi kurmaya nasıl karar verdiniz?
Aslında bizim karar biraz dediğimiz gibi yani hayallerin peşinden koşma mottosuyla açıkçası çıktı biraz ortaya da. Biz çok genç girişimciler değiliz aslında baktığımız zaman. Yani hepimiz aslında evli barklı arkadaşlarız yani. Hani birazcık böyle bir hayatta bu atılımı yapmak için nispeten geç kaldığımızı düşünerek ben aslında harekete geçtim.
Ama öyle olmadığını fark ettim. Yani aslında bizim oyun firması kurmamızdaki yani şey tamamen aslında hayal peşinden koşuyor. Biz bu işi seviyoruz. Oyun oynamayı seviyoruz. Oyun yapabilecek yeteneklere sahibiz birleştiğimiz zaman. Dedik ki biz hani gerçekten bu senelerdir biriktirdiğimiz birikimlerle, gördüğümüz hatalarla biz dedik iyi bir şeyler ortaya çıkarabiliriz.
Yani biraz da şans oldu bizim için. Ekipte herkes e, bir core ekip şeklinde değil, sonradan eklenenler oldu, aramızdan ayrılanlar oldu. Yani bir şekilde rayına oturdu bir yerden sonra. E, oyun oynamayı da seviyoruz, oyun yapmayı da seviyoruz. E, eksikleriyle, artılarıyla yani bir şeyler yapmaya çalışıyoruz bir arada.
The Pack Studios ne tür oyunlar yapıyor?
The Pack Studios e, daha çok shooter tarzı, survival tarzı oyunlar üzerinde çalışıyor şimdilik. Daha önce yaptığımız bir bulmaca oyunu var ama onun dışında genel olarak survival shooter üzerine odaklanmış bir firmayız.
Oyun sektörünü nasıl görüyorsunuz ve sizce bu sürece nasıl başlanmalı?
Ya oyun sektörü aslında öyle bir şey ki aslında tek bir oyun sektörü olarak da ele almamak lazım. Çünkü ben hani yaptığım bütün konuşmalarda da hep onu belirtiyorum. Yani telefonunuzda bir tane bile oyun varsa aslında siz de bir oyuncusunuz. Yani bu şeyin içine giriyorsunuz. Ben bilgisayar oyunları tarafı için konuşsam daha sağlıklı olur. Ee, sektör her geçen sene çok ciddi yüzdelerle büyüyor. Yani e, sanayi, üretim, sağlık tarafında gelişen teknolojilerden daha da yüksek yüzdelerle büyümeye devam ediyor. Çünkü aslında dünya bireyselleşmeye doğru biraz daha evriliyor. Daha çok evlerimizde vakit geçirmeye başladık. O yüzden de bu oyun sektörü gelişmeye de devam edecektir. Bizim hani öngörüm, dünyanın da öngörüsü bu aslında. Finans devlerinin de öngörüsü bu. Ee, bu yola nasıl başlanmalı? Bunun çok sağlıklı tek bir cevabı yok aslında. Biz mesela çok imece usulü başladık bu işe. Yani e, haksız mıyım bu arada? Hani
Yani yolda yaptık birçok şeyi. Yani başta bizim de e, doğru düzgün bir vizyonumuz, bir e, yol haritamız yoktu.
tabii. Bir oyun çıkartmak amaç yani aslında.
E, biraz evet bir oyun çıkartmak istiyorduk sadece. Çok da bizim zamanımızda e, size yol gösterecek insanlar da yoktu işin gerçeği. Biraz e, karanlık bir mağaranın içerisinde yolumuzu bulmaya çalıştık gibi bir durum oldu. Ama şimdi yeni arkadaşları ben görüyorum. Çok fazla genç var bu işe girmek isteyen veya yatırım yapmak isteyen çok fazla insan var. E, onların şansı yol gösterecek insanlar olması. E, işte birçok etkinlik yapılıyor. Game Jam'lerden tutun da fuarlara kadar Türkiye'de artık çok ciddi bir sektör haline geldi oyun sektörü. Hem mobil tarafta hem P C tarafta çok ciddi yatırımlar görmeye başladık. E, mobilde artık biraz daha rayına oturdu. Artık o e, çok büyük hype'ların yakalandığı dönem geride kaldı diyebiliriz ama P C'de şu an Çok hızlı bir şekilde Türk oyun sektörü geliyor. E, geç bile kaldı bence hatta.
Bir de, bir de büyük mobil firmalar da artık bu işin içine girmeye başladılar.
Evet, kesinlikle.
E şimdi oradaki e, parasal güç de, ya sonuçta bu da her sektör gibi aslında ne kadar para harcarsanız o kadar kaliteli iş çıkartabiliyorsunuz. Ama bir de bizim farkımız şu bilgisayar tarafında, sadece vizyonla da aslında ilerleyebileceğiniz bir kısım var. Bu indilerin yükselişini görüyoruz aslında. Dünyada indie oyunlar yani çok düşük bütçeli, orta bütçeli, çok ciddi oyunlar çok büyük rakamlara ulaşabiliyorlar.
Tabii.
Bu da aslında biraz da oyuncuyu tanımak, bu community'nin içinde yer almış olmaktan geçiyor.
Biraz da şans işi tabii.
Evet.
Şans faktörü de bizim sektörde hala önemli bir yer tutuyor.
Tabii. Tabii.
Sizce oyun sektöründe başarıyı getiren motivasyon nedir?
Aslında bu şöyle bir cevap var. Tutku açıkçası. Yani benim en şey söyleyebileceğim o.
Yani motivasyon e, birçok alanı var. Para da bir motivasyon mesela bu iş için.
Tabii.
Ama bir yandan da sizin oyununuzu oynayan insanları görmek gerçekten çok tatmin edici bir duygu. Çünkü insanları oynatmak için oyun yapıyorsunuz bir yerde. Onların yaptıkları yorumlar iyi veya kötü bile olsa, özellikle hani biz şuna çok dikkat ediyoruz. Bir yorum geldiği zaman, yapıcı bir yorum geldiği zaman hani şunu değiştirseniz şöyle olur. Burada şöyle bir eksik var. Yani biz o eksikleri hemen tamamlamaya gayret ediyoruz.
Evet.
Ee, en büyük motivasyon da bu bence yani.
Sen ne diyorsun?
Bence aynı zamanda zaman da önemli. Ne kadar vakit harcanırsa oyunun üzerinde, ne kadar fazla uğraşılırsa ekipçe açıkçası başarıyı getiren en büyük şeylerden birisinin bu olduğunu düşünüyorum.
Evet. Evet, bu da doğru. Yani ya bu aslında yani tek bir ayak üstünde duran bir iş değil. Hani e, işin yani her insanın motivasyonu farklı olduğu gibi her şirketin de motivasyonu farklı. Biz biraz daha mesela başarıyla besleniyoruz diyebilirim aslında.
Her oyuncudan oyun geliştiricisi olur mu?
Buna siz cevap verin, sonra ben geleyim.
Ben olacağını düşünmüyorum. Yani Cihan'ın da dediği gibi telefonda bir tane oyun yüklü olan insanlar, e, oyuncu dediğimiz insanlar olduğu için yani sen, ben öyle düşünmüyorum, olabileceğini düşünüyorum.
Bir de oyuncu artık.
Yani oyun yapmak tabii çok farklı bir şey. Yani oyuncu, artık herkes oyuncu diyebiliriz gerçekten ama oyun yapmak isteyenin gerçekten e, hem çok büyük bir sabır göstermesi gerekiyor bu yolda. E, çok büyük bir emek göstermesi gerekiyor. Çünkü e, çok fazla oyun çıkıyor piyasaya. Yani e, günde yüzlerce oyunun çıktığı bilgisayar alanında söylüyorum. Mobil daha da e, korkunç seviyede. E, bilgisayarda günde yüzlerce oyun çıktığı bir piyasada ayakta durmaya çalışıyorsunuz ve bu kolay bir şey değil. Bir oyunda bir haftada iki haftada yapılmıyor. Yani en hızlı yapılan oyunun bile en azından bir yaklaşık bir senelik bir development süreci geçirmesi gerekiyor. E, dolayısıyla hem sabır, hem para, hem emek, yani bu denklemde bir arada tutabiliyorsanız, bir de vizyonunuz varsa e, oyun yapabilirsiniz.
E, tabii bir de burada hızlı düşünmek devreye giriyor. Çünkü trendler o kadar hızlı değişiyor ki aslında.
Tabii.
Hani bir sene bir janra hype oluyor, başka sene başka bir janra. Buna ayak uydurman lazım bir. İkincisi e, Sadece oyuncu gözüyle bakarak da olmuyor. Bu işin finansal boyutu da aslında çok yüksek. Yani bizim sektör gerçekten paranın yakıldığı bir sektör. Hani insan gücüne çok ihtiyaç duyuyor. Tamamen vizyon üzerinde ilerliyor. Aslında sanat bahsettiğimiz iş. Yaptığımız iş bir sanat. Ve bu gerçekten e, zamanla o sanatı doğurabiliyorsunuz. Bunun için de hem finansal güce hem ciddi sağlam bir mental sağlığa ihtiyacınız var.
Evet, yani bir sinema filmi yapmaktan bir farkı yok oyun yapmanın. Hatta komponentleri bile aynı baktığınız zaman.
Evet.
Dolayısıyla yani sadece ben bir oyun yapmak istiyorum, işte şöyle fikirlerim var, inanılmaz bir hikayem var elimde, öyle oyun olmuyor gerçekten. Çok zorlu bir süreç.
Depark'ın oyun hızlandırma programları hakkında görüşleriniz neler?
Ee, biz Depark'ın oyun hızlandırma programlarının içinde öğrenci tarafında yer almadık açıkçası. Biz tamamen tecrübe paylaşımı kısmında yer alıyoruz. Bunun da çok ciddi faydası olduğunu düşünüyorum. Bunun da sebebi şu. Ee, şimdi akademik bileşenlerle insanlar bir noktaya kadar evet öğretim hayatında ilerleyebiliyor ama sektörün içinden bir gözü bunu anlatması çok farklı. Ee, biz çünkü bu işin gerçekten çok büyük zorluğunu yaşayarak ilerliyoruz. Aslında hala da yani bu zorlukları yaşıyoruz. Ee, bunu yaşamayan birinin bir teorik bilgisini aktarmasıyla yaşayanın aktarması çok farklı. Biz işin çünkü şey tarafını da görüyoruz. Hani e, o finansal zorluğu da yaşıyoruz, zaman kısıtlarını da yaşıyoruz. Bir sürü projenin içinde bir fiil zaten aktif olarak yer alıyoruz. Çok fazla network var. E, oradan aldığımız bilgileri de arkadaşlara elimizden gelince aktarmaya çalışıyoruz. Bunun da en faydalan, faydalı noktası da öğrencileri oluyor tabii ki. Yani bizim için tabii ki insan gücü faydası var ama öte yandan e, diğer öğrencilerin de hani bizden aldığı çok ciddi faydalar var.
Yani daha önce de söylemiştim. Ee, Biz başladığımız zaman kör topal ilerledik. Bize bir yol gösteren yoktu.
Yok.
E, Bu tarz programların en önemli işlevi zaten yol gösterme süreci. E, Çünkü çocuklar çıktığı zaman, genç arkadaşlar geldiği zaman e, ben işte şu oyun motorunu biliyorum, bunu öğrendim, oyun yapacağım. E, tamam yap, güzel ama bak şu da var. E, bence buna da bakmalısın. Senin oyununa belki şu oyun motoru daha iyi gidebilir. Ya bu yolu göstermek gerekiyor veya işte bir U I yapacaksın veya bir ses koyacaksın oyununa. Ya bunun gerçekten e, pazarlanabilir olması, e, oyununa uygun olması, ya bu senin tek başına görebileceğin bir şey olmayabiliyor her zaman. Dolayısıyla bu e, süreçte ne kadar çocuklar bilgi alabilirlerse ve e, doğru bir şekilde e, yöntemlerini geliştirebilirlerse o kadar faydalı olacağına inanıyorum ben.
Yani işin Türkçesi aslında şu, biz işin başında böyle bir programa dahil olabilseydik açıkçası çok daha az hatayla ilerleyebilirdik. Biz düşe kalka öğreniyoruz.
Depark'ta olmanın size sağladığı avantajlar neler?
En büyük avantajları vergi avantajları. Ee, ya aslında bu işin tamamen finansal kısmını anlatırsak aslında yani işin çok sıkıcı bir kısmı ama çok önemli kısmı aslında bu. Teknoparklarımıza faydaları bu, Depark'ımıza en büyük sağladığı fayda bu. Öte yandan da ekosistem tarafında aslında bizim aynı işi yapan insanlarla aynı ortamda bulunmanın çok ciddi faydaları oluyor. Çünkü durmadan bir tecrübe aktarımı yaşıyoruz. Değil mi?
Yani bir dirsek teması içine geçebiliyorsunuz o insanlarla.
<laughs>
Ee, e tabii güzel de bir ortam baktığınız zaman. Sonuçta ofisinizin bir teknoparkta olmasının e, sadece vergi ve ekosistem dışında bir yandan keyifli bir yanı da var baktığınız zaman.
Tabii. Teknoloji geliştirme bölgesinin içindeyiz sonuçta.
Aynen öyle.